Anneciğim, gel gel şuraya oturalım da şu toprak negatif enerjini alsın üstünden. Hadi kuzum. Hadi bebeğim. Otur anneciğim. Ya. Ya gerizekalıyım ben ya. Tam gerizekalıyım. Ya nasıl cevap anahtarını kaydırırım? Koca bir senem boşa gitti. Olsun kızım. Bak zaten yeterince hazırlanmamıştın. Önümüzdeki sene daha çok çalışır. Daha dikkat edersin. Üzme kendini. Hem bak kendin hakkında öyle kötü şeyler söylediğini bir daha duymayacağım. Ya sen çok çok zeki bir kızsın. Ben senin kıymetini hiç bilemedim değil mi? Öyle deme. Öyle ama. Serkan'la beni doğurmadığın halde hep sevdin. Gözün gibi baktın. O bizi hiç sevmedi değil mi? kim? Gerçek annemiz. Sevmiştir tabii kızım sevmez olur mu? Ama hayat işte. Adımızı o mu koydu? Hayır. Ya isminizi koymak ister mi diye ona sordum ama istemedi. Ben koydum. Artık onu bulmak istemiyorum. Bizi umursamayan, ismimizi bile koymak istemeyen bir kadın arayarak ömrümü geçiremeyeceğim. Bu sefer de ben onu terk ediyorum. Benim bir tek annem var, o da sensin. Ah canım. Kız, kızım. Benim. Ay. <laughs> ne? Hala çocuksun benim için. Ay, ay, ay. ay bir tane.